Merhaba arkadaşlar, Academy of Running kanalından herkese tekrardan merhabalar. Ben bugün interval antrenmanı yaptım, Enka'dayım. İnterval antrenmanını bitirdim ama interval antrenmanının detaylarını sizlerle paylaşmak için bu videoyu yapmak istiyorum. Şimdi interval antrenmanına nasıl yapacağız, nelere dikkat edeceğiz? İnterval antrenmanı nedir? Daha önce bir videomda bundan bahsetmiştim interval antrenmanından ama kısa geçmiştik. Bu sefer biraz daha işin teknik detayından, yani işte nasıl yapılır, nelere dikkat edilir, pist kullanımı nasıl olur, özel kullanımını burada göstermeye çalışacağım. Şimdi bildiğiniz üzere pistimizde kulvarlarımız bulunuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Bu iç kulvardaki birinci kulvarımız oluyor. Oraya bir defa arkadaşlar hızlı koşanlar orada antrenman yapıyor. O yüzden eğer ısınmak amaçlı kullanacaksanız kullanmayın. Şimdi öncelikle interval antrenmanını yaparken ne yapacağız? Güzel bir ısınma yapacağız. Isınmayı bir sonra stretching yapacağız. İnterval antrenmanında ısınma çok önemli. En önemli noktalardan birisi arkadaşlar interval antrenmanında ısınma. Çünkü interval antrenmanı yüksek yoğunlukta ve çok tekrarla yapıldığından dolayı sakatlıkların en sık yaşandığı antrenmanlardan bir tanesi diyebiliriz. Evet, öncelikle interval antrenmanının tanımında aralıklı olarak yapılan yüklenmelere, çok tekrarla yapılan yüklenmelere interval antrenmanı deniliyor. Tekrar ediyorum. Aralıklı olarak çok tekrar yapılan yüklenmelere, aralıklı olarak yapılan yüklenmelere interval antrenmanı deniliyor. Peki biz hangi interval antrenmanlarını yapıyoruz pistte? Bir defa kısa mesafeye dayalı 100, 200, 400 gibi işte 600'e kadar olan mesafelerde yaptığımız interval antrenmanı var. Bunun süresi, yani antrenman şiddeti ve antrenman şiddeti ve aralardaki dinlenme süresi sezona göre değişiyor. İnterval antrenmanlarını çeşitli yapmanız önemli. İşte bir gün bir hafta diyelim ki 100 metreler yapıyorsunuz. 10 tane, 20 tane. Bir diğer hafta, ondan sonraki hafta 200 metreler. Sonraki hafta ben bazen 150 metreler, 250 metreler de yapıyorum. 400 metreler, 300 metreler gibi mesafelerde yaptığım interval var. Ayrıca interval antrenmanları sadece kısada değil, işte 3000, 5000 metre gibi, ya 5000'e çok çıkmıyor. Çıkmıyorum ben daha doğrusu. Ama 5000 metre interval antrenmanı yapan arkadaşlarım da var. Özellikle maraton koşucuları yapıyor. Şimdi ben ne yapıyorum? 100 metrelerle yapıyorum. 150 metreler yapıyorum. 400 metreler yapıyorum.
Atletizm pistini bir defa kafamızda matematiksel olarak parçalamak durumundayız. Zaten atletizm bir matematiktir. O yüzden hem nabız değerleri olarak hem mesafe olarak hem işte yaptığımız antrenmanın yoğunluğu saniyelerle yapılan bir antrenman olduğundan dolayı matematikle iç içe geçmiş bir spordur. Diğer spor branşları da öyle ama ben atletizmin daha çok matematikle iç içe olduğunu düşünüyorum. Burası bizim başlangıç noktamız. Şöyle saatimizi durduralım. İşte buradan başladığınızı farz edersek karşı tarafta görmüş olduğunuz yer tam 100 metre. Çadırın bitimi 200 metre oluyor. Yani orası sahanın tam olarak yarısına geliyor. Burada bitince tam olarak 400 metrelik mesafeye ulaşmış oluyoruz. Burası ısınma alanı olarak dedik ki daha diğer kulvarları kullanmanız lazım. Çünkü özellikle iç kulvarda sakatlıklara sebebiyet vermemek için iç kulvarı arkadaşlar kullanmayalım. Bazı arkadaşlarımız elinde cep telefonuyla orada yürüyüş yapıyorlar. Bilmiyorlar, bir şey söyleyemiyoruz ama atletizm pistinde özellikle bakın atmalar bölümünün yapıldığı yer, yüksek şiddette yapılan koşuların koşulduğu yerlerde öyle kafamıza göre sokakta gezermiş gibi gezmeyeceğiz. Şimdi interval antrenmanının biraz detayından bahsedelim. Örnek verelim, 200 ya da 400 metre intervaller yapıyorsunuz o mesafelerde. Aerobik kapasiteye yönelik mi bunu planladınız yoksa anaerobik mi yapacaksınız? Burada aerobik olarak yapacaksanız eğer interval antrenmanını çok tekrarlı yapmak durumundasınız. Atıyorum 4 tane 5 tane değil 10 tane 15 tane 20 tane metreler planlıyorsunuz. Fakat maksimaldeki hızınızdan daha düşük bir tempoda %90, yani biz ona submaksimal hız diyoruz. Maksimal hız değil, submaksimal hızla çok tekrarlı yapıyorsunuz. Aralardaki dinlenme süresi çok önemli. Bir tanesinde bir dakika dinlenip diğer ikinciyi yaptığınız zaman, ikinci 200 metreyi koştuğunuz zaman 2 dakika dinlenmeyeceksiniz. Eğer 1 dakikalık bir dinlenme planladıysanız bütün hepsini 1 dakika yapmak durumundasınız. Çünkü nabız değerlerinin çok fazla aşağılara düşmemesi gerekiyor. Çünkü nabız değerleri eğer çok aşağılara düşerse bu aerobik bir antrenman olmuyor. Anaerobik sistemde yapmış olduğumuz bir antrenman oluyor. Yani pasif dinlenme dediğimiz işte uzun süreli dinlenme ama yüksek maksimal hızda yapılan koşular biraz daha anaerobik antrenman oluyor.
İşte eskiden ben 20 tane falan yapardım. Anaerobik yapardım. Yani maksimal hızda yapardım. Atıyorum işte 70 saniyelik 20 tane. Anaerobik dediğimiz arkadaşlar nabzı iyice düşürerek yapılan antrenman. Bütün maksimal gücünle 70 saniyelik, 65 saniyelik, 60 saniyelik gibi saniyelerde işte 57 saniyelik, 58 saniyelik yapıyordum eskiden. Şimdi artık o kadar yapmıyorum. Çünkü dayanıklılığa yönelik antrenmanlar planladım. Uzun süredir bunlar üzerinde çalışıyorum. Hızımı arttırmak için de 100 ve 150-200 metreye kadar olan mesafelerde bütün gücümle koşuyorum arkadaşlar. Yani bunu toplamda 20 tane yapıyorum evet, ama 20 tane yapmış olduğum 100 metrenin hepsini bütün gücümle koşuyorum. Aralarda 100 metre jog atıyorum. Tekrardan bir 100 metre hızlanıyorum. Örnek vereyim. Uzun yıllar önce ben bunu 13-14 saniyelik yapıyordum. Sezonu açtığımda 16 saniye yaparken zorlanıyordum arkadaşlar. Ama şimdi bugün 14-15 saniyelere kadar 100 metrelerimi düşürdüm. Kısa mesafede hızlı olmak her zaman hem mesafeci için hem diğer sporcular için oldukça avantajlı. Antrenmanlarınızı yaparken 6 tekrar, 8 tekrar ya da 10 tekrar şeklinde de yapabilirsiniz. Ama eğer sezondaysanız, yarışma dönemindeyseniz biraz daha fazla yapmanız sizin için iyi olacaktır. Mesafe koşucusuysanız submaksimal hızda yapmanız daha doğru olur, daha verimli olur. Yani %90 tempo diyelim arkadaşlar. Submaksimal hızdan kastettiğim %90 tempoda yapılan koşuya deniliyor. İşte 400 metreye atıyorum maksimalde 400 metreyi, bakın burası çok önemli. Maksimalde diyelim bir tane 400 metreyi 60 saniyeden koşuyorsanız bunu 70 saniye olarak planlayıp 10 tane 20 tane yapabilirsiniz.